Bir Tunceli'ye gidelim ve Kılıçdaroğlu'nun memleketi ve Kılıçdaroğlu'nun memleketinde çıkan oy oranı yüzde seksen iki nokta seksen bir Kemal Kılıçdaroğlu, yüzde on yedi nokta on dokuz Recep Tayyip Erdoğan. Aradaki oy farkı otuz yedi bin üç yüz otuz dört. Bir önceki seçim on dört Mayıs'ta yüzde seksen nokta yirmi altı idi. Kılıçdaroğlu'nun oy oranı kırk beş bin dört yüz elli yedi oyla ve kırk yedi bin yüz on iki oya yükseldi. Kılıçdaroğlu'nun memleketinde e, oylarının sayısı yüzde seksen iki virgül seksen bir oldu. Şimdi Türkiye geneli haritayı görürken bir yandan da isterseniz büyük şehirlere bir bakalım. Gelsin büyük şehirler yavaş yavaş. Kayseri, Kayseri'ye gidelim. Kayseri yüzde altmış yedi virgül seksen dokuz ile Recep Tayyip Erdoğan dedi. yüzde otuz iki nokta on bir ile Kemal Kılıçdaroğlu. Burada bu şehirde katılım oranı yine yüksek, Türkiye ortalamasının üzerinde yüzde seksen sekiz diyelim. Peki Kayseri'den sonra Bursa'ya gideceğiz. Erdoğan'ın yine güçlü olduğu, yine kalesi olarak görülen şehirlerden birisi Kayseri'den sonra Bursa'ya geçtiğimizde Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli dört nokta altmış altı oy aldı. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk beş virgül otuz dört. Bir önceki seçimde on dört Mayıs seçimlerinde Bursa yüzde elli bir virgül kırk yedi ile Erdoğan'a oy vermişti ve Kemal Kılıçdaroğlu'na çıkan oy oranı ise yüzde kırk virgül altmış birdi on dört Mayıs'ta. Bursa'dan sonra gideceğimiz şehir Antalya. Antalya'ya bakalım, bir Akdeniz'e gidelim. Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli yedi virgül otuz beş, dokuz yüz yirmi altı bin altı yüz yetmiş beş oy aldı Antalya'da. Recep Tayyip Erdoğan altı yüz seksen dokuz bin iki yüz elli dokuz oy ve oy oranı yüzde kırk iki virgül altmış beş. Bir önceki seçimde Kılıçdaroğlu'na yüzde elli üç virgül on üç oy oranı çıkarken şimdi görüyorsunuz ekranlarınızda yüzde elli yedi virgül otuz beş. Antalya'dan sonra şöyle bir Türkiye'nin merkezine doğru ilerleyelim. Eskişehir diyelim. Eskişehir'de yüzde elli beş virgül kırk bir ile Kemal Kılıçdaroğlu bu yarışı önde bitirdi. Oy farkı Erdoğan'la altmış dört bin beş yüz otuz iki. Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk dört virgül elli dokuzluk bir oy oranına sahip oldu. on dört Mayıs'ta peki tablo nasıldı? yüzde elli virgül otuz dokuz sınırda bir oy oranı vardı ve şimdi yüzde elli beş virgül kırk bir. E, yine on dört Mayıs'ta yüzde kırk bir virgül seksen birdi Erdoğan'ın oy oranı, yüzde kırk dört nokta elli dokuz. Erdoğan Türkiye'nin tamamında oylarını arttırdı. Zaten matematiksel olarak da karşımızda tablo. Şimdi gideceğimiz il Denizli.
Denizli'ye baktığımızda yüzde elli iki virgül doksan dokuzla Denizli Kemal Kılıçdaroğlu dedi. Kayıtlı seçmen sayısı Denizli'de yedi yüz doksan beş bin üç yüz iki ve Erdoğan'la oy farkı kırk bir bin dört yüz on iki. Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk yedi virgül sıfır bir oy oranına ulaştı. üç yüz yirmi altı bin otuz beş oyla. Bir önceki seçimde Denizli'de Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekiz virgül otuz altı oy oranına sahipti ve şimdi yüzde elli iki virgül doksan dokuz. Denizli'yi de tamamladıktan sonra Kemal Kılıçdaroğlu dün kameraların karşısına geçti ve devletin tüm imkanları bir tek adamın ayaklarına serildi. Ancak bu mücadeleden vazgeçmeyeceğiz dedi Kılıçdaroğlu'nun ilk anda verdiği mesaj.
Hakkınızın yenmesine müsaade edemezdim, etmedim. Göz yumamazdım, yummadım. Eziyetlere, haksız, hukuksuz, adaletsiz bir düzene karşı susup dilsiz şeytan olamazdım, olmadım. Milyonlarca göçmenin gelip de sizin ikinci sınıf vatandaş olmanıza susamazdım, susmadım. Evlatlarımız işsiz, güçsüz, hayata tutunmaya çalışırken onların sizin hakkınızı yemesine müsaade edemezdim, etmedim. Çocuklarımızın yatağa aç girmesine, esnafımın borç içinde olmasına, çiftçimin toprağa, üretime küsmesine gönlüm razı gelemezdi, gelmedi. Hakkari'den Edirne'ye, Sinop'tan Hatay'a hepimiz bir aileyiz. Koskoca bir ailenin birbirine düşürülmesine müsaade edemezdim, etmedim. Her gün her şeye zam gelirken benim halkımın belinin bükülmesine, dolabının boş olmasına gönlüm razı gelemezdi, gelmedim. Ben bir kardeşiniz, bir dostunuz, bir evladınız, bir amcanız, her şeyden önce bu toprakların bir insanı olarak her zaman hakkınız için, hukukunuz için kimse sizi ezmesin, birbirinize küsmeyesiniz diye bolluk bereket içinde, huzur içinde yaşayın diye mücadele verdim, vermeye de devam edeceğim.